Yıl bin dokuz yüz on iki. Küçük Mustafa Paşa Mahallesi'nin en müstesna eczanesi diye anılmaya başlanan eczanemizde saatin yatsıyı geçtiğini fark ettiğimde eve gitmek ancak aklıma geldi. Çıkmadan evvel lambayı söndürüyordum ki neden sonra birden elime alıp şöyle bir iyice etrafa baktım. Nicedir içimde dolup da taşan bir hisle kendi kendime şöyle dedim. Ey Abdi İbrahim, buraya iyi bak. Lakin vardığım yerdir diye bakma, geldiğim yerdir diye bak. Biz de öyle yaptık. Sırtımızı hayallerimize verip gözümüzü hedeflerimize diktik. Varacağımızı bildiğimiz yere doğru emin adımlarla durmadan ve yılmadan ilerledik. Bakalım bugün yolun ne kadarını geldik.
Takdire şayan. İşimize olan tutkumuz ve ülkemize olan sevgimiz uğrunda en büyük adımları atacağımızı biliyorduk. Lakin bu kadarını beklemiyor muyduk ne? <laughs> Çocuğum, devam edelim.
Abdi İbrahim.